On dakika içinde bütün gardiyanları arama için hazır istiyorum.
Beş dakika içinde hazırız efendim.
On dakika dedim.
Baş üstüne. Herkes sıraya. Hadi arkadaşlar daha çabuk. Herkesin tesisatları tam mı? Telsizleri dördüncü kanala alın. Hazırız efendim. Jandarma da dışarıda bekliyor.
Başlıyoruz.
Hoca hanım giyin. Dayak geliyor dayak.
Beş kişi B bire hemen. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Beş kişi gel. Beş kişi B iki. B üçe beş kişi. Çabuk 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 çabuk. Kal orada. Beş kişi B dört. Bayan gardiyanlar her grubun başına birer tane. B geç. B üçte kal.
Evet.
Kapılar. Aç.
Çıkın dışarı, çıkın. Çabuk. Çabuk, çabuk sallanmayın.
Acele edin, çabuk olun.
Yürüyün çabuk. Yürüyün.
Çabuk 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 çabuk.
Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı.
Çabuk olun.
Yürüyün, konuşmayın.
Sallanmayın.
Çabuk.
Çabuk olun hanımlar.
Çabuk, hadi hadi.
Biraz çabuk gelin, çabuk.
Yürüyün.
Hadi hadi hadi.
Sallanmayın hadi. Haydi.
Biraz çabuk olun hanımlar.
Hadi hadi hadi. Hadi çabuk çabuk. İniyoruz hadi. Çabuk.
Acele edin, acele edin.
B iki dışarı. Arama var.
Geç geç. Hadi hadi hadi.
Boşalt, boşalt, boşalt. Hadi, hadi, hadi.
Yürü.
Aa, ne oluyor? Ne oluyor ya? Yavaş ya.
Aç bacaklarını.
Ayıp olmuyor mu ya? Yavaş.
Geç. Gel buraya. Yavaş. Yavaş dedim. Aç önünü. Çüş. Geç, geç. Geç dur.
Siz ikiniz. Siz kalıyorsunuz. Bunlar burada kalsın. Onları havalandırmaya götürün.
Koğuşta aramalar başlasın, koğuşlara. Hadi hadi hadi.
Buranın çıbanbaşı sizsiniz. Ama artık bitti. Kim pis işler çeviriyor hepsini biliyoruz. Yakında faili meçhul cinayet kalmayacak. Tahsin'in katili de cezasını bulacak.
Ya Tahsin'in pisliği? O da çıkacak mı ortaya?
Dikkat dikkat! Cezaevi güvenliği için arama yapılmaktadır. Bilginiz dahilinde olan tüm yasa dışı durumları ve cezaevinde bulundurulması yasak olan her türlü araç ve gereci derhal haber verin.
Bulunan yasak eşyaları listeleyin. Aşağı koğuşlar da aranacak. Çamaşırhane de. Didik didik.
Dikkat dikkat! Cezaevi güvenliği için arama yapılmaktadır. Bilginiz dahilinde olan tüm yasa dışı durumları ve cezaevinde bulundurulması yasak olan her türlü araç ve gereci derhal haber verin. Bilgisi olduğu halde haber vermeyenler, yasak araç gereçleri bulunduranlar gibi suçlu sayılacak ve haklarında yasal işlem yapılacaktır. Dikkat dikkat!
Dikkat dikkat! Arama bitmiştir. Tüm mahkumlar koğuşlarına.